Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün fakirle beraber hırsız polis oynayacağız. Gördüğünüz gibi yanımda fakir var.
Merhaba birader merhaba. Ulan var ya bugün öyle bir para çalacağım ki senden göreceksin.
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Bir polis ben olacağım, bir polis o olacak arkadaşlar. Bir hırsız o, bir hırsız ben olacağım. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Ben şimdi arkadaşlar ilk hırsız ben olayım bence. Hadi bakalım hırsız olmaya girdim. Fakir sen de polis ol kardeşim.
Tamam ben de polis yerine geçtim.
Arkadaşlar sizler de bir videoyu beğenin, kanalda abone olun. Gördüğünüz gibi ready'yi verdim arkadaşlar. Şimdi oyunu başlatıyoruz DeadPies serisi. Sizler de hızlı bir şekilde videoyu beğenin, kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Evet, oyun şu anda başlıyor, hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Sizce hırsız mı kazanır, polis mi? Evet, hırsızlığın birinci günü. Şimdi arkadaşlar bakın bu araçla hırsızlığa gideceğiz. Tabii ilk önce bir hırsız malzemeleri almamız lazım. Fakir de polis olacak. Bir tane bundan alayım, bir tane iki tane bundan aldım. Bundan, bundan al, bundan al, bundan al. Hepsinden aldım abi. Hemen arabaya geri dönelim arkadaşlar. Ulan var ya fakir, senden o paraları bir alacağım, söke söke alacağım, söke söke. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda kapandı kapımız. Evet arkadaşlar, hırsız arabamız gidiyor.
Ulan var ya benden 5 kuruş alamayacaksın göreceksin.
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz.
Ulan var ya seni direkt yakalayacağım oğlum.
Hadi lan oradan, yakalayacakmış. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik şu anda. Evet, hırsızlığa başlıyoruz. Şimdi buradan mı çıksam, şu an kameralardan izliyorum arkadaşlar. Ventleri buradan mı çıksam, bak burada biraz paralar var. Ama dur, kasanın olduğu bir yerden çıkacağım ben arkadaşlar. Ben en iyisi buradan çıkayım, tamamdır. Evet şimdi arkaya çıktığımıza göre bakalım. Fakir buralarda yok değil mi? Aman o anda burada bir kasa var. Şu kasayı bir patlatalım şöyle arkadaşlar. Hop Allah, sıfıra döndü. Bakın arkadaşlar bu kasanı patlatmanın bir tabii ki olayı var arkadaşlar. Bakın ya gene sıfıra döndü arkadaşlar. Şöyle şöyle hop bunu bırakıyoruz bakın. Hop yeşil olduğu zaman vuruyoruz bakın. Hop bir daha, evet. Aa fakir gelmiş. Olamaz arkadaşlar, olamaz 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 olamaz. Olamaz DeadPies serisi, olamaz. Kameralara yakalanmadan.
Lan gel buraya gel.
Arkadaşlar kaç. Hii, tuzak kurmuş buraya, tuzağı görmedim. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Tamam. Şöyle kaçtım arkaya. Vallahi kaçmayı başardım. Arkadaşlar bu arada bakın sizlere şimdi şöyle göstereyim. Kameralar var ya burada. Bakın ben şu an görünmez gözüküyorum. Fakir de beni göremiyor. Çünkü gizemli takılıyorum arkadaşlar. Ama kameranın önüne geçtiğim zaman DeadPies serisi böyle gözüküyorum. Bak şu an fakir de burası yandığına göre fakir buraya gelir, beni bulur arkadaşlar. Aa vallahi geliyor bile. Geliyor bile arkadaşlar, görüyorsunuz. Fakir beni, aha bakalım. Bakalım hop arkadaşlar şöyle geçtim. Tamam beni görmedi. Hop bir de fakir.
Lan neredesin lan? Seni bir bulayım geberteceğim.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Görmedi bizi. Hemen şuradan vent atlayayım. Aa gördü beni. Gördü beni. Gördü beni arkadaşlar. Olamaz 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 olamaz. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Şunu atıyorum. Hop arkadaşlar attım şunu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle yapıyorum. Hop şöyle. Arkadaşlar of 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 of. Speed'i basalım arkaya, hızı. Hii, tuzağa düştüm. Olamaz arkadaşlar, tamam. Fakir oraya bıraktım arkaya. Fakir gelemiyor. Allah kahretsin, geri tuzağa düştük. Ulan fakir ya. Ulan fakir ya. Arkaya fakir bizi resmen yakaladı. Şu an bizi bak full görüyor.
Gel lan buraya, yakalayacağım seni. Yakalayacağım.
Arkadaşlar olamaz, kaçabilirsem var ya fena olacak da. Ama herhalde kaçamayacağım arkadaşlar. Vallahi DeadPies ailesi hala kaçıyorum. Evet. Vallahi kaçtım herhalde. Yemin ederim kaçtım. Ama arkadaşlar canımı görüyorsunuz. Şu kameraya yakalanırsam direkt beni fakir görür.
Lan nereye kayboldun? Ulan bir bulayım seni var ya.
Ulan hadi lan oradan. Şuraya bir tane arkaya bomba atacağım şimdi kameranın önüne. Şöyle bombayı attım, tamam, buradan şöyle çıkabilirim. Bombayı atıp çıktık arkadaşlar, güzel. Şimdi buradan evet exit ben şuradan kaçalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi birazcık para çaldım, güzel. Evet şu anda hırsızlıktan yaptım, arkaya kaçtım. Fakir nasıldı?
Ulan var ya bir defa çaldım, bir daha çalamayacaksın. Şimdi sırada sensin.
Evet arkadaşlar bu sefer gördüğünüz gibi benim DeadPies ailesi, artık ben güvenliyim arkadaşlar. Bakalım buradan bir şeyler satın alalım. Şunlardan satın al şöyle. Şöyle satın alıyorum arkaya. Gördüğünüz gibi hepsinden alıyorum. Hepsinden fazla fazla alayım ki arkadaşlar paramız bitsin yani bir nevi. Bayağı gördüğünüz gibi bayağı bir şeyimiz oldu. Bunlar arkadaşlar tuzak bunlar. Bunları kuracağız.
Senden öyle bir para çalacağım ki göreceksin.
Hadi lan oradan. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başladık arkadaşlar şu anda. Tamamdır. Evet şu anda benim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tamam güzel. Şimdi birazcık şuraları tuzak koyalım arkadaşlar. Bir tane buraya koy. Bir tane buraya koy. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Bir tane şuraya koyalım. Şöyle. Bunlar tabi ben bassam bir şey olmuyor arkadaşlar. Adım adım bunlardan koyuyorum ki fakir yakalansın DeadPies ailesi. Bir tane buraya arkadaşlar. Ulan var ya seni yakalayacağım fakir. Göreceksin. Seni var ya öyle bir yakalayacağım ki.
Hadi lan oradan.
Evet şu anda fakir arkaya çıktı geliyor bakalım. Evet onun saniyesi geldi. Şundan da şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi arkaya buraları da koyuyorum ki fakir var ya hiçbir şekilde. Hatta şuraya bir tane koyayım arkaya. Bakın tam buraya, kasa da burada ya. Evet DeadPies ailesi gördüğünüz gibi şimdi fakiri bir şekilde bulmam lazım arkadaşlar. Nerede lan bu fakir? Aa aşağıdaki kameraya yakalanmış. Olamaz. Tamam arkadaşlar hemen şöyle atla şuradan. Tamam şöyle yakınlaşacağım ona doğru da. Nerede lan bu çocuk? Kamera şurada arkadaşlar. Kameraya yakalandıysa şuraya bir tane atalım. Tamam güzel. Ama arkaya kaçmış galiba, vente atlamış. Arkadaşlar olamaz. Burada bir yerde, burada bir yerde. Bir dakika arkadaşlar, burada bir yerde gördüğünüz gibi yukarıdaki şey de biraz doluyor. Bir dakika nerede lan bu? Evet arkadaşlar burada bir yerde olması lazım DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan kaçıyor. Buradan bir yerden kaçıyor da nereden kaçıyor? Ulan fakir seni bir bulayım var ya. Seni bir yakalayayım var ya, kemiklerini kıracağım oğlum. Şuraları da koy arkadaşlar. Şuraları da şöyle koy. Şöyle koy oğlum. Her yere koyayım arkadaşlar şu tuzağı da. İlla bu tuzağa bir yakalanacak arkadaşlar bu fakir. Şöyle bir tane de şuraya koy arkadaşlar. Bir tane şöyle koy koy koy. Aha bak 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 bir yerde kasa patlatıyor bu. Ulan nerede patlatıyorsun ya fakir arkadaşlar var ya bir yakalayayım onu. Kemiklerini kıracağım. Bir tane şuraya koyalım.
Tamam, burada da patlatı çünkü kasa. Tamamdır. Evet, şu anda arkadaşlar ne kadar para kastı acaba ya? Ne kadar para çaldı acaba var ya. Kaçamadan onu yakalamam lazım.
Yakalayamazsın oğlum. Sen beni yakalayamazsın birader.
Aha, burada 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 burada. Aa, yakaladım. Gel buraya. Gel buraya fakir. Ulan sen o paraları kalamayacaksın ve ben aldım arkaya. Fakiri gördüğünüz gibi tutukladım. Evet, fakir nasıldı?
Ulan nasıl ya, nasıl?
Ya kardeşim böyle işte. Of arkadaşlar, gene güvenlik olduk. Güvenliğin ikinci günü DeadPies ailesi. Şunlardan şöyle alalım iyicene gene her zamanki gibi. Bayağı bir aldım arkadaşlar. Bakın 8 bundan, 7 bundan, 5 bundan, 4 bundan arkadaşlar. Şimdi bakalım başlıyoruz DeadPies ailesi. Evet, şu anda başladık arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. DeadPies ailesi bakın böyle yapınca arkadaşlar ışıklar full yanıyor. O da bir taktik aslında. Bir tane buraya koyalım. Tamam, bir tane kasanın önüne koyuyorum. Bir tane bu girişe koyalım. Hatta bir tane arkaya şurada bir yerde yok mu kasa masa bir şey ya. Onunla da koyalım da. Şöyle bir tane şuraya, bir tane buraya, bir tane buraya arkadaşlar. Bir tane şundan, bir tane bundan böyle koy arkadaşlar. Her yere koyalım ki bu yakalansın arkadaşlar. Bu fakiri var ya, yakalayacağım. Bu sefer gene yakalayacağım. Çalamayacak paralar arkadaşlar. Benim bankamdan kimse para çalamaz ulan.
Göreceğiz lan, göreceğiz birader. Var ya seni öyle bir yakalayacağım ki.
Hadi lan oradan, yakalayacakmışsın. Gel de yakala bakalım nasıl yakalıyorsun göreyim arkadaşlar yani. Haksız mıyım DeadPies ailesi? Hoppala, bir tane buraya koy. Tamam, şimdi arkaya bu arada fakir kameralara yakalanırsa arkadaşlar onu direkt bulabiliyoruz ya. O güzel bir şey işte. Evet, fakir şu anda gördüğünüz gibi çıkmış arkadaşlar, tamamdır. Fakir şu anda bu arada geziyor bir yerlerde. Çünkü arkadaşlar onun süresi gelmiş. Şimdi bakalım o nerede? Nerelerde? Arkadaşlar hadi bakalım şöyle gidelim DeadPies ailesi. Ulan bu fakir, aha. Aha, bir yere yakalandı galiba. Aha, yukarıda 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 bir kameraya yakalanmış. Arkadaşlar hemen yukarı doğru çıkayım şöyle. Tamam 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 arkadaşlar. Şuradan çık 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 çık. Geç, tamamdır. Gördüğünüz gibi buralarda bir yerlerde bir kameraya yakalanmış. Allah Allah, nerede peki bu kameraya yakalandıysa? Herhalde kaçmış yakalandığı gibi.
Ulan beni yakalamak adam işte, adam olman lazım adam birader.
Ne adamı lan? Dur bir dakika, bu bir şeyler yapıyor. Nerede lan bu? Aşağıda bir yerde kameraya mı yakalandı arkaya? Nerede bu ya? Bak ya. Aa, ne oldu lan?
Kaçtım oğlum, kaçtım, sırada sensin.
Ulan paraları almış kaçmış. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Ben hemen şuradan alacağımı alayım DeadPies ailesi. Ben iki tane kendime can alacağım. Paramız kısıtlı. Bir tane bundan alalım. Bir tane hız hilesi alalım arkaya. Hız hilesi neyse. Evet, birazcık da smoke bombası aldım. Bir tane de şundan aldım. Paramız bitti. Tamam. Geri döndüm arkadaşlar araca. Şimdi araç hareket edecek. Lan Mahmut, sür lan arabayı.
Oğlum tamam lan, süreceğim oğlum, bak dikkat et, bak kurban olayım şu paraları kaçın lan.
Tamam sen merak etme Mahmut. Kaçıracağım paraları. Kapıyı aç. Hadi aç lan.
Ay açacağım lan, beklesene birazcık, ne olacak sanki la.
Tamam Mahmut, tamam ya. Tamam be.
Ulan var ya seni direkt yakalayacağım birader.
Hadi lan oradan, yakalayacakmış DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi elimde can var. Işınlanma var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şırınga var. Hız şırıngası. Böyle gördüğünüz gibi smoke bombası var. Gördüğünüz duman bombası yani arkadaşlar. Göreceksiniz birazdan neler olacağını. Ah, ben buradan çıkayım en iyisi. Direktman çıkayım, paraları toplayayım diyecektim. Allah kahretsin arkadaşlar.
Allah, gördünüz değil mi, önümdeydi. Arkadaşlar fakir gördüğünüz gibi öbür tarafa doğru gitti. Güzel. Aha arkadaşlar, aha orada. Şunların parasını biraz çalayım. Ah! Ah, tuzağa yakalandım. Tuzağa yakalandım. Olamaz arkadaşlar. Olamaz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle içinden. Ah! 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 DeadPies ailesi, olamaz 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 arkadaşlar. Olamaz. Kaç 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 arkadaşlar, kaç kaç. Allah, yakalandım yakalandım yakalandım. Lan her yere koymuş ya fakir ya. Tam bir pislik adamsın be oğlum. Tam bir pislik adamsın. Allah, kaçmayı başardım. Vallahi kaçmayı başardım. Kaçmayı başardım ya, her yere koymuş arkadaşlar bu adam ya. Dur şurada birazcık can koyayım kendime. Tamamdır, canım gelsin gördüğünüz gibi. Can koydum, kit aldım Allah'tan ki.
Ulan var ya kit aldın demek he, hile.
Hadi lan oradan, ne hilesi. Tamamdır arkadaşlar, canımızı fullledik. Hoppala, gene burada. Oğlum fakir hep benim karşıma çıkıyor ya. Neyse tamam. Şuradan kameralara yakalanmadan geçebilir miyim? Geçebilirim. Evet, burada kamera yok. Şu kasayı bir patlatalım. Şöyle patlat patlat patlat, arkaya patlatıyorum gördüğünüz gibi kasayı. Hop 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 hop. Bir tane daha vur, bir tane daha vur, bir tane daha vur. Hop, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Evet, patlattım kasayı arkaya. Güzel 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 güzel. Topla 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 paraları. Tamam. Şurada bir tane daha kasa var, onu da patlatalım DeadPies ailesi. Şöyle şöyle arkadaşlar. Evet ama fakire de dikkat etmemiz lazım bir yandan DeadPies ailesi. Yani sonuçta gelebilir.
Ulan var ya kasalar alamazsın. Burası benim evim lan.
Göreceğiz fakir, göreceğiz. Anda sıfırlandı. Aha orada mıydı lan? Dur bakayım, neyse hemen şu kasayı da patlatayım arkadaşlar en iyisi. Hop Allah, gene bak şey oldu ya. Of of, şu kasayı bir patlatamadım arkadaşlar ya. Tamam patlatıyorum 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 patlatıyorum. Hop kırmızı oldu, dokunma. Hop vur vur vur, devam et vurmaya. Tamam şöyle hoppala, bunu da patlattık arkadaşlar. Bin para kastım gördüğünüz gibi. 1000 lira kastım bile arkadaşlar. Daha da toplamayı düşünüyorum. Ne kadar çok çıkarsak o kadar iyidir arkadaşlar. Evet, kameralara yakalanmayalım. Şöyle kameraya yakalanmadan geç. Hoppa, gördünüz değil mi onu? Onu gördünüz değil mi fakiri? Şuraya bir smoke bombası atayım da gelemesin. Hoppala, gördünüz mü? Hop kaçtım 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 kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım. Kaçtım arkadaşlar, kaçtım kaçtım. <laughs> Arkadaşlar vallahi gene kaçtım. Gene kaçtım, çok iyi. Hii, tuzak koymuş buraya. Olamaz olamaz olamaz. Allah kahretsin, yakalandım yakalandım. Hız bas hız bas hız. Hız bastım arkadaşlar. Hız bastım hızlıca. Gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum arkadaşlar. Tamam şöyle arkadaşlar, şöyle yapalım. Tamam şuradan şöyle yaptık. Tamam güzel, şu an iyi. Şu an durumumuz iyi. Şuradan şöyle gördüğünüz gibi ventten kaçabilirsek hop tamam, buradan da çıkarım. Güzel. Şu an fakirden iyi kaçtık gene.
Ulan var ya bu sefer kaçamayacaksın, senin aklını alacağım, aklını.
Göreceğiz kardeşim. Şimdi arkadaşlar şu kasayı da bir patlatayım ben şuradan en iyisi. Şöyle patlat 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 patlat. Hadi oğlum hadi oğlum. Şöyle hızlı hızlı patlatıyorum arkaya. Kırmızı oldu, vurma, hop vur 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 vur. Hop hadi. Tamamdır, bunu da patlattım arkaya. Şu an ben görünüyorum ama kamera beni gördü ama sorun yok. Parayı almadan bir yere gitmem. Allah geliyor geliyor geliyor. Işınlandım şöyle bir tane arkaya. Tamam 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 tamam. Şu an hala görünüyorum, hala görünüyorum arkadaşlar. Hala görünüyorum DeadPies ailesi. Hii, arkadaşlar olamaz. Olamaz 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 olamaz. Hop şuradan şöyle.
Arkadaşlar gene kaçtım. Gene kaçtım. Vallahi kaçtım. Yemin ederim kaçtım. Aa, gene yakalandım. Ama şuradan vent atladım. Hop tamamdır. Güzel. Buradan da çıkarım.
Ulan nereye kaçtın gene lan?
Ulan var ya fakir, sen bekle. Ben var ya gene kaçacağım oğlum. Gene kaçacağım buradan. Şu kasayı da patlatalım arkaya. Şu kasada son kasamız olsun. Bir an önce gitmemiz lazım. Yoksa bu beni yakalayacak. Bütün para çöpe gidecek. Bir dakikamız kaldı zaten arkadaşlar ya. Tamam şöyle. Hop bunu da patlattık. Güzel.
Ulan lan nerede patlatıyorsun ikide bir birader?
Arkadaşlar nerede patlatıyorsun gidebilir diyor. Bak hala öğrenemedi. Canımızı hemen şuradan fullleyelim bir. Canımızı fullleyelim. Tamam fullledik canımızı. Daha kasa patlatmayacağım. Orada bir kasa daha var ama arkadaşlar sürem bitti. 50 saniyem kaldı. Hemen gitmem lazım buradan. Şuradan şöyle geç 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 geç. Arkadaşlar hızlı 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 gidiyorum. Vent'i bulmam lazım. Hangi ventten kaçacağım acaba ya? Burası değil, bir dakika, burası değil, burası değil. Burası mı? Vallahi burası arkadaşlar. Güzel. Kaçış ventimiz gördüğünüz gibi. Ve kaçtım. Ulan ne kadar çok para yaptım be.
Ulan birader şuna bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar o 819 TL kazanmış. Ben 2500 TL kazandım. Artık videomuzun da sonuna geldim. Sergi beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepinizi seviyorum.
Ulan var ya bir sonraki videoda seni daha fena yapacağım birader.
Göreceğiz kardeşim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar tam şu anda sağ solda iki tane süper ama manyak değişik videolar çıktı. O iki videoya tıklayın ve diğer de videoları izleyin. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağ sola çıkan iki tane süper videoya tıklayın. Hoşçakalın. Bay bay.